Ay meditasyonlarına hoş geldin. 2023'ün sonu hızla yaklaşıyor. Birçoğumuz son kalan işleri halletmek için çabalıyor olacağız. Yılın bu zamanında hayat çok yoğun olsa da, Yay burcundaki yeni ay 2023 için son niyetlerimizi belirleme şansımızdır. Hazırsan başlayalım. Ben kendini sıfırladan Müge. Rahat bir pozisyona yerleş. Gözlerini kapat ve derin bir nefes al ve ver. Başlarken yeni başlangıçların, taze niyetlerin zamanı olan yeni ayın enerjisiyle bağlantı kuralım. Ayın enerjisi seni sarıyor. Yolculuğun için kutsal bir alan yarattığını hissediyorsun. Arka planda uzaktan bir davul sesi duyuyorsun. Ritmik sesin kulaklarında yankılandığını fark ediyorsun. Toprak ananın kalp atışı olan şamanik davulun gücü bu. Ritim tüm varlığında yankılanıyor. Davulun sesi seni topraklanmaya ve merkezine dönmeye davet ediyor. Enerjinin doğal dünya ile hizalanmasına izin ver. Dingin bir ormandasın. Etrafını canlı renkli, yemyeşil bitki örtüsü sarıyor. Hava berrak. Seni daha canlı hissettiriyor. Toprak ve kır çiçeklerin kokusunu alıyorsun. Ayaklarının altındaki toprağı, teninde güneşin sıcaklığını hissediyorsun. Burada tüm duyularınla kaybolmak istiyorsun.
Tam önünde bilge bir şamanla karşılaşıyorsun. Seni onu takip etmene davet ediyor. Güvenebilirsin. Kendini keşfetme yolculuğunda o sana rehberlik etmek için burada. Birlikte doğanın ritmiyle yürüyorsunuz. Ormanın derinliklerine doğru ilerliyorsunuz. Sakin bir açıklığa rastlıyorsunuz. Yukarıdaki gece gökyüzü her biri ışıl ışıl parlayan sayısız yıldızlarla kaplı. Gecenin rengi seni içine çekiyor. Huşu ve bağlılık hissediyorsun. Bu uçsuz bucaksız evrenin bir parçası olduğunu anlıyorsun. Varoluşun dokusuna karmaşık bir şekilde dokunduğunu kabul edebilirsin. Sana rehberlik eden şaman, buranın kutsal bir alan olduğunu söylüyor. Sana hizmet etmeyen şeyleri burada kolayca bırakabileceğini gösteriyor. Onu takip et. Hareketlerini tekrarla. Yüklerin, endişelerin, olumsuz duyguların bu kutsal alanda bırakılabilir. Gece gökyüzündeki yıldızların bazılarından sana doğru ince parıldayan altın ışık ipi iniyor.
Salıvermek istediklerinin her birini ayrı ayrı ışık iplerine yönlendir. Gece gökyüzüne doğru sürüklensinler. Eterik enerjiye dönüşsünler. Kopmak istemediklerine odaklan. Bu yüklerin ağırlığından kurtulmanın tek yolu teslim olmaktır. Bırakmana izin ver. Gökyüzünü incelerken yeni ayın hatlarını fark ediyorsun. Gökyüzünde bir tek onun olduğu yerde yıldız yok. Etrafında incecik gümüş rengi bir çember oluştuğunu düşünüyorsun. İzin ver, enerjisi tüm varlığına nüfuz etsin. Ruhunun yolculuğunda yeni aydan dolunaya geçen dönemde yolunu aydınlatmaya başlayacak. Ayın nazik ışıltısı senin en derin arzularına ve en yüksek amacına doğru yönlendirmesine izin ver. Bu yolculuğun başlıyor. Zaman şimdi. Kendine sor. Bu yeni ay döngüsü için hangi niyetleri belirlemek istiyorum? Kalbin ve ruhun sana konuşacak. Onun fısıltılarını dinle. Canlı imgeler, sezgisel duygular ya da derin içgörüler. Yanıtlar gelecek. Güven.
Niyetlerle birlikte sana netlik de geliyor. Bu dönemde bir amacın olacak. Tadını çıkar. Varlığının her hücresine nüfuz etmesine izin ver. Düşüncelerine, sözlerine, eylemlerine, ruhunun çağrısıyla hizalanmasına izin ver. Bu kutsal alandan ayrılma vakti geldi. Rehber şaman sana ormandan çıkan yolu eliyle gösteriyor. Mistik ormandan çıkan patikayı takip ediyorsun. Bu kutsal deneyim ve kazandığın bilgelik için derin şükranlarını ilet. Yavaşça odağını şimdiki ana getir. Bulunduğun ortamı fark et. Topraklanmak için el ve ayaklarını oynat. Derin nefes al ve ver. Bil ki bu yolculuğun yeni başlıyor. Yeni ayın enerjisiyle şaman rehberin sana yol göstermeye devam edecek. Kendini keşfetme yolculuğunda büyüyecek ve gelişeceksin. Derin bir nefes al ve hazır olunca gözlerini aç.
Harika. Unutma sevgili yolcu. Niyetlerini tezahür ettirecek güç içinde yatıyor. Bu meditasyon bir katalizör görevi görsün. Dönüşümün alevini ateşlesin ve kalbinde bulunan sihri uyandırsın. Güzel bir yay yeni ay dönemi dilerim.